Merhabalar. Ekşi mayayı konuşmayanınız ya da ekşi maya hakkında sorular sormayanınız var mı? Son günlerin en popüler konusu. Ekşi mayalı ekmek sağlıklı mıdır? Ekşi mayamı evde nasıl yapabilirim gibi pek çok soru aslında kafamızda dolaşıyor. Çok basit bir ekşi maya tarifi vereceğim size. Evinizdeki yoğurdunuzu alın. İçerisinde yeşil renkli bir su vardır. Ondan yaklaşık 3-4 kaşık bir kasenin içine koyun. Üzerine yine 3-4 kaşık un koyun. Karıştırın. Bir tatlı kaşığı da onun içerisine şeker atın. Her gün oda sıcaklığında bırakmış olduğunuz, üzerini kapalı bir şekilde bırakmış olduğunuz yerde yaklaşık bir kaşık un ve bir kaşık suyla besleyin. Muhtemelen 3 gün sonra üzerinde böyle mayalandığını sizin anlamanız için minik minik kabarcıklar olmuş olacaktır. Bu hale geldiği zaman yaklaşık 3 gün sonra, bir gün sonra artık ekmek yapabilirsiniz. Bu hale geldiğinde yaklaşık 200-250 gramlık bir hamurunuz vardır. İçerisine yine bir 200 gram un koyun, 100 gram su koyun, karıştırın. Akşam yaptığınız hamuru sabah yaklaşık bir 500 gramlık olmuş olur. 500 gramlık ekşi mayanızla da yaklaşık 1 kilo, 1,5 kiloluk bir unla bir ekmek yapabilir. 7-8 saat dinlendirdikten sonra da sofraya lezzetli, aromalı, anneanne kokan, anne eli kokan bir ekmek sunabilirsiniz. Buluşmak üzere, lezzetle kalın.